Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Arkadaşlar bugün e, bilgisayar hızlandırmayı göstereceğim. Hoş geldiniz videomuza. Arkadaşlar öncelikle bu bilgisayarımıza tık gireceksiniz, sol tıkla iki defa. E, yerel diske sağ tık yapıp özellikler diyeceksiniz. Videom başlamış mı? Çok güzel. Sonra e, diski temizle var altta, görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada diski temizle var. Tıklıyorsunuz. Sonra buradan e, hepsine tıklıyorsunuz yukarıdakinden. Korkmayın arkadaşlar. Bilgisayarınıza bir şey olmuyor. Sonra buraya sakın tıklamayın. E, tamama tıklayın. Dosyaları sil dedin, dediniz. Hmm, bitsin geliyorum. E, bitmez. Arkadaşlar bitti bende bu arada. Arkadaşlar sonra e, neydi? Hatırlayıp da geleyim. Arkadaşlar hatırladım. E, kusura bakmayın unuttuğum için. Arkadaşlar e, buradan e, yine bilgisayarıma tıklayacaksınız. Bu bilgisayarım. Sonra bu boşluğa sağ tık yapıp özellikler diyeceksiniz. Sonra burada gelişmiş sistem ayarları var. Gördüğünüz gibi. Burada özellikleriniz yazıyor Windows. E, tıklayacaksınız. Sonra burada e, gelişmişe tıklayacaksınız. Ayarlar diyeceksiniz. Ee, sonra sizde bu tıklanır arkadaşlar. Bilgisayarım için en iyi olan Windows'u seçsin. Ee, bunu da tıklamayın. Bunu tıklayın arkadaşlar. En iyi performansınızı ayarla ya da özel deyip kendiniz işaretleyin. Benim tercihim daha iyidir. En iyi performans için ayarla. Tıklayın. Tıklayın, uygula deyin. Tamam deyin. Ee, burada bu kadardı. Şimdilik bir iş kalmadı. Ee, yenile yapın bilgisayarınızı. Ne oluyor? Aa, arkadaşlar ben şeyden çıkarttım. Şunları bekleyin. Ee, şu, <laughs> şu an çok karışık arkadaşlar, biliyorum. Hepsi burada var. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar bu, bu gibi minik hata için. Hmm. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Arkadaşlar şimdi gelin e, şu arama kısmına şuraya çalıştır yazın. E, sonra buraya gelin. Buraya temp yazın. Sağ temp. Sonra buradaki dosyayı da C T R L A D L T yaparak silebilirsiniz. Sonra bir daha şuraya e, çalıştır yazın. Sonra buraya yüzde elli tam. E, yüzde işareti nasıl koyuluyor diye sorarsınız. E, Shift beş diye koyuluyor. Shift beş ile temp. Sonuna da yüzde koyuyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi. Burada yazıyor zaten. E, temp dedim. Tamam dedim. Bu klasör boş. Daha ben yeni temizledim çünkü. O klasörü. Evet, bir daha çalıştıracağız.
Sonra buraya pire prefet bir şey yazıyorsunuz buraya. Bunu yazınca tamam diyorsunuz. E, bu klasöre izin yoktur yazar size. E, izin ver veya devam et bir şey yazardır. E, bakın C T R L A yapın. Sonra delete vardır klavyenizde. Bakın arkadaşlar, burası önemli. E, tüm geçerli öğeler için yaptığında daha iyi siliniyor. E, değil mi? Aynen. Atla deyin. Ve e, bunlar niye silinmiyor diye sorarsanız bilgisayarınızdan dolayı arkadaşlar. Bilgisayara şey, şey, bilgisayara bağımlı bir şey o. Sonra gelin arkadaşlar buraya pin pin yazın. Böyle. Ha, bu ne işe yarıyor diye sorarsanız bilgisayar hızlandırma şey kodu. Siyah bir ekran çıkıyor. Yenile yapın. Sonra geri dönüşüm kutusuna yapın. Sağ tıklayın ya da içine girin. Ee, sağ tıkla daha kolay oluyor. Geri dönüşüm kutusuna boşalt. kırk iki öğeymiş. Bayağı var. Evet deyin. Oyunlarda F P S'i arttırır arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Ee, sonra masa üstünüz dağınık olmasın arkadaşlar. Şöyle. Yani şöyle gibi dağınık olmasın. Evet, böyle olmasın arkadaşlar masaüstünüz. Ee, ben sizler için yaptım yani bunları. Ee, bu da burada değil de bu kadar. Sonra e, geri dönüşüm kutusunu boşalt. Evet de tamamdır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, videomuza like atmayı, kanalıma, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.